İrmik 3 TL atana atar gidene gitmez. Çav çav. Eskiden irmikler 1 TL'ydi ama şu an olmuş 3 TL. Atana atar gidene gitmez. Çav.
Ya aşkım, az önce sıçtım, basur olmuşum. Ya üf ya.
Şey, lastiğim kayboldu da rica etsem seninkini
Kardeş gel traktör korkutak.
Bu gay mi?
Evet arkadaş, gayim.
Bu gay mi?
Gayim amına koyayım. Siktiriyorum kendimi 7-24. Anladın mı? Siktiriyorum.
Bu gay mi?
Sikerim seni ha, çek elini.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Hamburger ne pizza, yaşasın goşt mirişka.